Evrimcilerin mesela ATP ile ilgili şöyle bir iddiaları var. Daha doğrusu ATP sintaz enzimi ile ilgili. Bütün bakteriler diyorlar ATP sintaza ihtiyaç duymaz. Çünkü anaerobik bakteriler bu yolla ATP üreterek kendi enerjilerini sağlamazlar. Onlar glikolizi kullanırlar. O yüzden ATP gibi kompleks bir yapının da işte ilk var olan hücrede olması gerekmez. Ya da onların iddia ettiği gibi ki hiçbir hücre basit değildir. Bunu biz zaten bütün detaylarıyla anlatıyoruz. Var olan ilk hücrelerde de buna gerek yoktu diyorlar. Halbuki bu çok büyük bir yalan. Yine evrimcilerin kullandıkları bilim dışı bir iddia. Çünkü zaten bütün ATP üretmeseler bile yine de ATP sintaz enzimine protonları kendi sitoplazmalarından dışarı pompalamak için buna ihtiyaçları var. Ve her bakteri hücresinde, şimdiye kadar bilinen hiçbir bakteri hücresi yok ATP sintaza ihtiyaç duymayan. ATP sintaz da çok kompleks bir makina, bir motor. Bunun resmine bakalım isterseniz. Şimdi buradaki komplekslik evrimcileri gerçekten korkutuyor. İşte buradaki proteinlerin simetrik bir şekilde bir motoru oluşturmak için, ki bu mühendislik harikasıdır. Bunun bir şaftı vardır, bütün protonun giriş kanalları vardır, çıkış kanalları vardır. Buradaki dengeyi sağlayabilmek için ki sadece ATP sintazın görevi bu değil, yani protonları dışarı atmak değil, hücredeki pH dengesini sağlamakta görevlidir ATP sintaz. Dolayısıyla anaerobik bakterilerde de mutlaka ATP sintaza ihtiyaç vardır. Demek ki evrimcilerin iddia ettiği gibi böyle basit bir yapı yok. İlk canlılardan itibaren çok çok kompleks bir yapı var. İşte evrimcilerin bunu artık kabul etmesi gerekiyor. Hatta bu gerçek 1986'da Journal of Bacteriology'de de ifade edilmiş. Yani ATP sintaz olmayan, mesela anaerobik Clostridium bakterisinde de ATP sintaz olduğunu açıkça göstermiş araştırmalar. Diğer bütün bakterilerde de zaten böyle bir bilinen hiçbir bakteri yok ATP sintaza ihtiyaç duymayan. O yüzden burada da genel fizik kuralı olmamasına rağmen, bir kimya kuralı olmamasına rağmen buradaki mühendislik olarak buradaki yapı çok çok önemli. Çünkü bu bir proton akışını sağlamak için kurulmuş ikili önemli bir mekanizma. Nasıl güneş pilleri ya da tribünlerde bir faydalı bir iş yapabilmek için uygun bir güç kaynağından enerji elde edilmesi mantığıyla çalışan bir motor varsa, burada da işte öyle bir mühendislik harikası var. Bunu hiçbir evrimci görmezden gelemez, gelmemesi gerekir. Bilim bunu gösterir ve ilk canlılığında çok kompleks olduğunu gösterir. Hiç basit canlı yoktur. Allah çok muhteşem özelliklerle yaratmıştır.
Maşallah Ebru'cum, çok.